Slowly kisses passing by the river.
Python'a giriş derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mikael Pikulski. Bugünkü konumuz import, class definition ve modüller. Şimdi import bir e, Python dosyasını başka bir Python dosyasına aktarma işlemi. Yani e, ithalat dediğimiz Türkçe karşılığı. Class'lar sınıf olarak adlandırabiliriz. İçlerinde tanımları bulunduran, modülleri bulunduran, e, işlemleri, komutları bulunduran sınıflardır. Definition dediğimiz def ile kısaltmasıyla tanıtadı, tanıtacağımız tanımlardır. Modüllerde e, yani hazırladığımız e, Python dosyalarıdır normalde. Hani başka Python dosyalarında kullanabileceğimiz, işte kaydedip daha sonrasında işte başka projelerde aktarabileceğimiz Python dosyalarının tamamına modül diyebiliriz. Şimdi ilk önce bir e, örnekle başlayalım. Mesela biz buraya bir input verelim. Integer input, yani input'u direkt integer olarak çeviriyorum. E, buraya birinci sayı yazalım. B eşittir integer işte input ikinci sayı diyelim. Hata yok değil mi? Evet. Şimdi mesela ben bir toplama işlemi yapmak istiyorum. Bunun için mesela diyeceksiniz ki tamam, o zaman C eşittir A artı B diyebiliriz ve çalıştırdığımız zaman da bu e, çalışacaktır. beş diyeceğiz. Mesela dört diyeceğiz. Print unuttuk tabi. Print işte C dediğimiz zaman bu işlemi yapabiliriz. İşte beş diyoruz. Hop. Oraya değil, buraya. beş, dört dedik. dokuz diye bize çıktı verdi. Peki ben bu toplama işlemlerini başka bir Python projesinden çekebilir miyim? Evet, hazırda bunun için e, kütüphaneler var. Yalnız biz şimdi kendi kütüphanemizi, kendi modülümüzü kendimiz oluşturacağız. Hani e, maksat e, nasıl yapıldığını anlamak. Bir tane daha Python dosyası oluşturalım ve adını hesap modülü olarak koyalım. Hesap modülümüzü oluşturduktan sonra içine e, istersek hani sadece normal toplama işlemleri için bir class oluşturup e, normal işlemler, sonra işte atıyorum integral ya da türev falan içinde modüller, e, class'lar oluşturulabilir. Çok derine dalmadan biz ufak bir e, örnek yapalım. Mesela class diyelim.
hesaplama diyelim. Şimdi hesaplama adına bir e, sınıf oluşturduk ve bu sınıfın içini tanımlarla dolduracağız. Def toplama diyoruz mesela. Toplama işleminin içine bunu kaç tane sayıyla yapacağız? İki tane sayı, sayıyla yapacağımız için iki tane tanıma e, dahil olacak bu. Yani toplama işlemi yaptığımız zaman iki tane tanımımız var diyeceğiz. Bunun içine tabii ki fazladan tanım da koyabiliriz de o e, başka bir dersin konusu yine. Şimdi tanımımızı yaptık. Bu nasıl çalışacak? Return A artı B. Yani biz toplama e, tanımını çağırdığımız zaman ve içine iki tane değer e, koyduğumuz zaman bize bu iki, koyduğumuz iki değerin toplama işlemini yapıp geri döndürecek. Hemen bunu mesela çıkarma, to, e, çarpma, e, bölme için de hazırlayalım. A virgül B diyelim. Return A eksi B diyelim. Define bölme A virgül B. E, tanım yaparken olabildiğince Türkçe karakter kullanmamaya çalışın. Hani olur ya, başkaları da e, kullanacaktır. Yani e, bir program yaparken bunu olabildiğince ulu, yani e, bütün herkesin kullanabileceği şekilde düzenlemeniz gerekir. Bu yüzden mesela e, tanım yaparken herhangi bir şekilde Türk, Türkçe karakter kullanmıyorum. Siz de kullanmayın derim. Return A, bu bölme dedik. Heh. Return A bölü B. Define çarpma diyelim. A virgül B. Şurada self silelim. Return A çarpı B. Şimdi biz burada bir class oluşturduk. Tanımlarımızı yaptık. Bu hesap modülündeki e, Python dosyasını biz derse aktarmak istiyoruz. Bunun için şöyle bir işlem yapıyoruz. Şurayı sileyim. Import dediğimiz işlemi yapacağız. Import diyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Import etmek istediğimiz kütüphaneyi ya da modülün ismini yazıyoruz. Şimdi hesap modülü olarak çıktı H'ye bastığım zaman. Bu PyCharm'da e, yaptığımız zaman karşımıza çıkacak. Eğer tutarda mesela normal Python'da falan denerseniz büyük ihtimalle size böyle e, ön ek bilgiler vermeyecektir. Hani PyCharm'ı kullanmayı tavsiye ediyorum dememdeki amaçlardan biri de budur. Her seferinde ben bunu hesap modülü yazıp çağırmak istemediğim için buna bir kısaltma eklemek istiyorum. Bunun için A S, yani hesap modülü, import as H M M diyeceğim. Buradaki S olarak anlamını taşıyor İngilizceden. Şimdi in, e, hesap modülünü çağırdık. Burayı silelim. Şu kalsın, print C kalsın. Burayı bir silelim. Biz buradan C için e, hesap modülünü çağıracağız. C eşittir diyeceğiz. H M olarak kısaltmıştık. Noktaya bastığımız zaman direkt yapabileceğimiz işlemler olarak gene e, PyCharm bize ön bilgi verecek. Burada hesaplama klasını gösteriyor. Hesaplama klasını seçiyoruz. Onun içindeki hangisini istiyorsak artık onu çağıracağız. Burada mesela yine e, iki tane değer olduğunu gösteriyor bize. Parantez içinde. Biz toplama işlemini yapacağız. Toplama diyeceğiz. Gene burada iki tane ama bizim değeri doldurmamız lazım. İlk değeri A'dan yine alsın. Diğerini de B'den alsın. Yalnız burada alacağı A değeri bizim e, bu ders dosyasında tanımladığımız A'dan çekecek bu sefer. Zaten üstüne bastığınız zaman ya da işte e, imleç sağında olduğu zaman bakın ikisi de hafif bir şekilde arkasında böyle bir e, değişme olacaktır PyCharm'da. Hani bunun bununla beraber eş olduğunu, aynı olduğunu gösterecektir. B'nin önüne mesela imleci koyduğum zaman B'nin e, arka planı biraz değişecektir. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman yine birinci sayı isteyecek. beş. Ha, pardon, numlock'u açmamışım. beş diyelim, dört diyelim. dokuz olarak çıktı. Yani genel olarak bizim yapabileceğimiz import işlemi, class işlemi, işte tanım işlemi böyle bir işlem. Ee, yaptığımız importları kısaltma işlemi budur. Bunları bilmekte fayda var. Bunlar şimdi e, bizim için şöyle önemli. Mesela biz buradan her seferinde şunu da yapabilirdik. Şöyle S'i sileyim. Bakın H M'nin altı bu sefer kırmızı çizgiyle oldu. Yani tanımadığını gösteriyor PyCharm. Bu sefer şöyle yapmamız gerekirdi. Hesap hop, hesap modülü olarak çağırıp tekrar nokta koyup hesaplama deyip tekrar nokta koyup yani e, toplama, çıkarma, bölmeyi bulmamız gerekirdi. Biz şöyle de yapabilirdik. C eşittir hesap modülü nokta hesaplama deyip şuraya şöyle bir şey de yapabiliriz. Yani e, tanımları kısaltabilirsiniz. C nokta dediğim zaman toplama, bölme, çarpma, çıkarma olarak direkt bulacaktır. Yani C'yi bu sefer ben hesap modülü nokta hesaplama olarak döndürdüm. Hani tekrar tekrar yazmama gerek yok. İşte toplama yapacaksam toplama derim. İşte nedir?
A virgül B olarak e, gene tanıtmam lazım. Print bu sefer D diyeceğim. Bir tane daha örnek yapalım. E eşittir C nokta. Buradan noktayı koyduğum zaman yine e, karşıma çıkacaklar. İşte kullanabileceğim elemanlar burada. Bunu da ne yapalım? İşte e, çarpma olsun bu sefer de. Gene A virgül B, yani hangi değişkenleri e, yani girdileri çarpma modülüne e, aktaracağını göstermemiz gerekiyor tabii ki. Gene print E diyelim. Bir kere de çalıştıralım bunu. İşte ne olsun? dört olsun, sekiz olsun. Toplamın on iki, çarpımın otuz iki olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz buraya kadar olsun. Yani genel olarak class nedir bunu görmüş olduk. E, import etme işlemini gördük. E, tanım yapmayı gördük. E, kısaltmaları gördük. Hani e, genel olarak böyle e, Python'da büyük bir giriş adımı oldu. Önümüzdeki derste ufak bir tane e, proje yapalım diyorum. E, daha önceki derste de bahsetmiştim. Bir tane bot kuracağız. Bu botun e, online oyunlarda otomatik olarak oynamasını falan sağlayacağız. Ya da işte otomatik tıklama işlemlerini yapmasını sağlayacağız. Önümüzdeki derste görüşmek üzere diyorum.